Edesis ailesinin değerli kullanıcıları, edesis sisteminde Bursluluk ve STS modülü altında ön kayıt formu nasıl oluşturulur bunu anlatacağım. Kayıt modülü altında Bursluluk ve STS modülü altında ön kayıt formu sekmesine tıklanır. Sağ yukarıda bulunan yeni form ekle butonuyla ön kayıt formuna ait bilgilerin girileceği sayfa açılır. Örnek olarak kurumumuz bir bursluluk sınavı yapacağını varsayıyorum. Buraya öncelikle form adı girilir. Bursluluk sınavı olarak giriyorum. Kurumun giriş sayfasında bursluluk sınavı butonunun üzerinde görmek istediğimiz teksti buraya yazıyoruz. Başvuru toplama tarihi ile başvuru bitiş tarihlerini belirliyoruz. Açıklama yazmak istiyorsak bu alanı kullanabiliriz. Aktif mi kutucuğuna tik konur. Kaydet butonuyla bu ön kayıt formu oluşturulur. Bunu kurumun giriş sayfasına geldiğimizde, sayfayı yenilediğimizde göreceğimiz gibi bursluluk sınavına başvur butonumuz geldi.